Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı bugün altmış iki yaşındaki Ayten Sevim'in şüpheli vefatı konuşuldu. Ayten Hanım'ın kızları Gülhan ve Nurten Hanım on bir Mart günü altmış iki yaşındaki annelerini kaybettiler ve öz babaları Mürettin Sevim'i şüpheli olarak görüyorlar. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. on bir Mart günü Çanakkale Biga'daki yazlık evlerinde düştüğü öne sürülen, altmış iki yaşındaki Ayten Sevim çocuklarının yanında tedavi görmeye gelirken Orhan Gazi Köprüsü'nde yaşamını yitirdi. Ayten Hanım'ın kızı Gülhan Hanım olayı şöyle anlatıyor. Annem on bir Mart sabahı tavuklarına yem vermeye çıkmış ve havada yağmurluymuş. Ayağı kaymış ve bir metre yükseklikten giriş merdiveninden düşmüş. Babam o saatlerde yatıyormuş. Uyandığında annemi kapının dışında yerde baygın halde yatarken görmüş, hemen Biga Devlet Hastanesi'ne götürmüş. Orada anneme gerekli müdahaleleri ve kontrolleri yapmışlar. Annemin sonuçları tertemiz çıkmış ve annemi hastaneden göndermişler. Annem, İstanbul'a kızlarıma gideceğim, demiş. Babam da kendi arabasıyla annemi İstanbul'a getirirken Orhan Gazi Köprüsü'nün çıkışında annemin kalbi durmuş. Gülhan Hanım ve Nurten Hanım'a göre annelerinin yaşamını yitirme sebebinde büyük bir şüphe ve soru işaretleri var. Daha önce yaşananlar sebebiyle de öz babaları Mürettin Sevim'den şüpheleniyorlar. Çünkü Biga Devlet Hastanesi Ayten Hanım'ı ambulansla İstanbul'a biz yollayalım demişler, fakat babaları bu teklifi kabul etmemiş. Kendi imkanlarıyla götürmeyi tercih ederek evrakları imzalayıp eşi Ayten Sevim'i hastaneden çıkarmış. Ayten Hanım'ın kızı Gülhan Hanım'ın söylediğine göre, babaları kızlarını aramamış ve olayları anlatmamış. Zaten arasaydı kızları Gülhan Hanım, annemi biz gelip alırdık diye açıklama yaptı. Kızları şüpheye düşüren başka bir nokta ise, annelerinin o yağmurlu havada sadece gecelikle başı açık bir şekilde, ayağında çorap ve terlik olmadan dışarıya çıkması. Ayrıca gecelikte hiç çamur olmaması ve sadece kırmızı leke olması da çok büyük bir soru işareti. Ailenin şüphelendiği bir başka konu ise, Ayten Sevim'in sakladığı altınların kaybolması. Kızı Nurten Hanım'ın anlattığına göre annesi Ayten Hanım'ın altınları banyodaki duşakabinin altında bir bölmede saklı haldeymiş. Nurten Hanım eşine gidip altınları kontrol etmesini söylemiş. Eşi gittiğinde Nurten Hanım'a fotoğraf atmış ve duşakabinin altında altınların olmadığını, ayrıca o bölmenin dağıldığını söylemiş. Sonra Nurten Hanım, annemin odasına bak demiş. Nurten Hanım'ın eşi altınları Ayten Hanım'ın yastığının altında bulmuş. Nurten Hanım'ın dediğine göre annesi kesinlikle altınlarını oradan çıkarıp yastığının altına koymazmış. Ayrıca duşakabinin orada Ayten Hanım'ın tokası ve bir adet küpesi bulunmuş. Küpenin diğer teki ise evin dış kapısının orada bulunmuş. Babaları Mürettin Sevim'in anlattığına göre annesi düştükten sonra hiç eve girmemiş. O zaman bu küpeler ve toka nasıl oluyor da yerlerde? Yine bir başka detay ise babaları Mürettin Sevim'in sosyal medya üzerinden sürekli başka kadınlarla konuşması. Canlı yayına bağlanan Mürettin Sevim bu açıklamaları da kabul etti, gönül eğlendiriyordum, dedi.
Fakat dikkat çeken nokta ise konuştuğu kadınlarından birinin komşuları olması. Canlı yayına bağlanan baba sürekli farklı farklı şeyler anlatarak Müge Anlı'yı da çıldırttı. Çelişkili ve kaçamak cevaplar vererek gerçekten sorulan sorulara hiç cevap vermedi. Bakalım bizi nasıl gelişmeler bekliyor. Olay gerçekten çok çelişkili ifadeler barındırıyor. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarına kısmına fikirlerinizi belirtin, birlikte tartışalım.